Evet arkadaşlar, burada da paraf denemesi T Y T, e, paraf yayınları ve T Y T denemesinin din kültürü sorularına devam ediyoruz. Ashab-ı Kehf putlara tapan bir toplumun içinde olmasına rağmen Allah'ın varlığına ve birliğine inanmış, bu inançlarını açıkça dile getirmişlerdir. İçinde bulundukları toplumun yanlış inançlarına karşı çıkmışlardır. İnançlarından ötürü taşlanarak öldürülmekten korunmak için mağaraya sığınmışlardır. Kur'an-ı Kerim'de bu gençler için Allah iman konusunda toplumlarından farklı bir sağduyuya sahip oldukları vurgulanır. Kur'an'da bu gençlerden Rablerine inanmış gençler şeklinde söz edilmektedir. Bu metne göre Ashab-ı Kehf'in toplumdan uzaklaşma nedeni olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Sosyal sorunlara sağduyulu yaklaşmak değildir. Ahiret sevap, ahirette hesap vereceklerini düşünmek tam olarak değildir. Putları kendi elleriyle taşlamaktan bahsetmiyoruz. Toplumu sağduyu davranmaya çağırmaları değil, tevhidi kabul etmeleri dolayısıyla toplumun şiddetinden endişe etmeleri bizim aradığımız cevaptır arkadaşlar. on yedinci sorumuzda tasavvuf, güzel ve ulvi olan her çeşit davranışı kazanmak girişiminde bulunmak ve çirkin huylardan uzaklaşmaya gayret etmektir. Tasavvufu benimseyen kimseler sufi olarak adlandırılır. Sufiler mutasavvıf olarak da isimlendirilmişlerdir. Bazı İslam alimleri tasavvufu kalbe yalnızca Allah'ın sevgisini yerleştirme ve nefsi kötü duygulardan arındırma olarak tanımlamışlardır. Fıkıh, hadis, tefsir, kelam gibi İslam ilimleri Hicri ikinci asırdan sonra sistemleşmeye başlamıştır. Tasavvuf ilminin sistemleşmesi de bu döneme rastlamaktadır. Tasavvufun asli kaynağı Kur'an-ı Kerim, Hazreti Muhammed'in ve sahabenin örnek hayatı oluşturmaktadır. Tasavvufta, tasavvufa bazı fiilleri ifade eden halvet, ihsan ve zühd sözcükleri de sıklıkla rastlanır. Bu bilgilerden tasavvufla ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz demiş. Vahiy ve sünnetle besleniri şurada zaten görebiliyoruz. Hazreti Muhammed ve Kur'an-ı Kerim'den beslenir. Farklı şekillerde tanımlanmıştır. Bazı İslam alimlerinin tanımlamalarından bahsetmiş. Yine ahlaki olgunlaşma üzerinden bahsedilmiş. Nefsi kötü duygulardan arındırma olarak tanımlanmıştır. Davranışları ifade etmek içinse bazı kavramlar kullanılmış mıdır? Evet. Halvet, ihsan, zühd gibi sözcükler kullanılmıştır ama mensuplarının e, neye göre katıldıklarından bahsedilmez. Mensuplarının gönüllülük esasına göre belirlenir gibi bir durumdan bize bahsetmemektedir burada.
on sekizinci sorumuzda her toplumun bağlı olduğu kendine özgü değerleri mevcuttur. Değerler toplumu şekillendirir. Sosyal yaşamda belirleyici roldedir. İslam dininde de uyulması istenen temel değerler bulunmaktadır. Bunlar arasındaki en önemli değerlerden birine şu ayetlerde vurguda bulunulur. Allah adaletli davrananları sever. Ey iman edenler! Allah için hakkı titizlikle ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Allah size emanetleri mutlaka ehline, ehline vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emrediyor. Bu parçada vurgulanan temel değerler aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Buradaki cevabımız nedir? Hak sever olmak, hakkı istemek, hakkı aramaktır. Hak kelimesini bazen Allah için, din için kullandığımız gibi e, gündelik hayatımızda da kazanmaya kazanmak için gerekli işleri yaptığımız durumlarda da kullanırız. Hak etmek, hak sahibi olmak gibi arkadaşlar. Burada da adaleti, hak edene hak ettiğini vermek şeklinde hakseverlik olarak cevabımızı verebiliriz. Merhamet, şecaat, iffet ve tevazu bizim aradığımız kelimeler değildir. Şecaat, yiğitlik, cesaret gösterisi gibi anlamlara gelir değerli arkadaşlar. on dokuzuncu sorumuzda diyor ki aşağıda Arap harflerinden doğarak İslam medeniyetinde müstakil ve olağanüstü bir konum kazanan güzel yazı örneklerinden biri gösterilmektedir. Burada kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur ifadesi yer alıyor. Diyor ki bu örnek aşağıdakilerden hangisiyle adlandırılır? Bu gördüğümüz örnek arkadaşlar, kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur ifadesi hat sanatıyla ifade edilmiştir. Ya da bu yazı şekline biz hat sanatı diyoruz. Tezhip dediğimiz süslemedir. Kitaplarda, özellikle Kur'an-ı Kerim'de gördüğümüz o kitabın giriş sayfalarındaki gördüğümüz bu altın varaklı süslemeler genelde tezhip süsleme sanatı olarak kullanılır. Minyatür, küçük resim veya bir eşyanın küçültülmüş model hali için kullanılır. Çini daha çok seramik, fayans gibi süslemelerde bildiğimiz bir durumdur. Ebru sanatı, sanatı ise yine su üzerine boya dökmek suretiyle kağıda bir şekilde bunu aktarılmasıyla oluşturulan bir sanat. yirminci soruda Ali Bey, ben Tanrı'nın varlığına inanırım. Bununla birlikte onun yaratıcılığını, gerçek, şuurlu ve iradeli bir varlık olduğunu da düşünürüm. Bence Tanrı vahiy göndererek insanlarla iletişime geçmiştir. O aleme ve insana daima müdahil olmaktadır. Bu söyleme göre Ali Bey aşağıdaki inançla ilgili felsefi yaklaşımlardan hangisini savunmaktadır? Nedir aradığımız kavram arkadaşlar? Teizmdir.
Buradaki aradığımız kavram klasik inancı ifade eden teizm kavramıdır. Deizm nedir? Ee, Tanrı'yı kabul etmekle birlikte peygamberleri doğal olarak da dinleri kabul etmeyen inanç biçimidir. Doğal olarak dünyaya müdahalesi de mümkün olmaz Tanrı'nın. Deizm bu demektir. Sekülerizm din dışı yaşam, dini duygulardan arınarak bir yaşam biçimi sürmek anlamındadır. Materyalizm maddeciliği esas alan, maddeden hareketle her şeyi kabul eden inanç biçimidir. Daha çok felsefi bir görüş olarak değerlendiriyoruz. Pozitivizm de yine sadece bilime dayalı durumları kabul eden, bilimle kanıtlanabilen şeyleri kabul eden, kanıtlanmayan durumları da kabul etmeyen bir felsefe biçimidir. İkisinin ortak noktası nedir? İkisi arkadaşlar görünen dünya ile ilgilenirler, görünmeyen metafizik boyutta ilgilenmezler, kabul etmezler.